Merhaba arkadaşlar, Baran ve Enes Skyblock'ların ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizle Skyblock'a devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son beni marketteyken atmıştı oyundan. Şimdi ondan sonra devam ediyoruz. Enes sana bana set yapıyorum, ister misin?
Ben yaptım kendime de biraz daha düzgün konuş istersen insanlarla. Orada devam diye bir şey yaptın, anlamadım hiçbir şey.
Evet, Burak oyunda da öyle yapıyor. Ben ondan özendim. Özenti Gençlik Baran 2002 falan.
Aynen öylesin valla. Ben de özenti falan dedim sana.
Şimdi <coughs> gidiyorum. Heh. Kanka ben spawner yapayım mı? Nasıl olsa bir sürü taht şeyimiz var.
Bence ilk önce Nether'a gitmeye çalışalım ya. Çünkü Nether'dan çok para kazanıyoruz.
Abi Nether'a nasıl gideceğiz?
Biraz daha para kazanalım bir şeylerden.
Ya yok dur, ben spawner yapayım. Spawner'da zombi öldürdüğünde para kazanıyorsun zaten.
Ha iyi iyi tamam yap. O spawner yapmak çok zor ama ya.
Hayır, ben onun kolay bir yolunu biliyorum. Yiğitler 2 saat uğraşıyor.
Onu yapmayacaksın değil mi?
Yok, o yüksek şey mi?
Aha.
Ya mal mıyım ben? O şey. Mob spawner o.
Ha
Ben mob spawner yapmayacağım.
tamam. Ben de sana biraz daha cobblestone kasayım.
Kas kanka. <laughs> Teşekkür ederim. Kanka ya ikinci dönem satranç yok.
Evet.
Bizim bütün kızlar ağladı biliyor musun?
Çok kötü. Ama var ya bence diyeceğim de olmaz ya.
Ne söyle söyle ya.
Diyecektim müdüre söyleyelim biz yine aynı sınıfta satranca kalalım hep beraber satranç oynayalım diyecektim. Ama müdür izin vermez çünkü orayı temizliyor ya Fatma abla. Fatma ablalar istemez. Müdür de öğretmenimiz olmadığı için hani yetkimiz yok o sınıfa almaz yetkimiz.
Hayır, bize müdür demişti ki şey sınıf öğretmen, ben müdüre sormuştum sınıf öğretmenimiz ne olacak dedim. Hani Sevgi Hoca da gidiyor ya.
Evet.
Bir dedi ki bir öğretmen buluruz şey hiç kimseyi bulamazsak ben de Atem hocanız olur dedik.
Bizim de sınıf öğretmenimiz gidiyor. Ama hayır ben onu demiyorum. Hani satranç kulübü vardı ya şeyin hocası. Bizim Gülşen hocanın.
He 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 he.
İşte biz ona diyorum hani girelim hani hep beraber yine müdürden izin alıp diyecektim ama müdür izin vermez çünkü öğretmen olmadan o sınıfı kalamayız öyle o kadar saatte.
Evet. Evet.
Çünkü öğretmen sorumlu oluyor o zamana kadar orada.
Evet. Adamız da güzel ha, fena değil.
Aynen.
Kaç tane oldu cobblestone?
O 44.
Tamam versene.
Tamam dur. 46 oldu veriyorum.
Ver. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Enes.
Hı.
Tamam iyi. Tamam kıstım.
Babaannem evde Enes.
Anladım.
Tabi bağırışımdan anlamışsındır.
<coughs> Aynen.
Bu da ikinci bölüm. Herhalde 5 bölümden sonra sıkılır bitiririz ya, değil mi?
Yani.
Yani kim o kadar çok oynayacak? Kasaba yapmıyoruz yani. Tam.
Bazı adamlar mesela şeyde PC'de hani GTA 5 oynuyorlar, 70 bölüm 80 bölüm çekiyorlar.
Evet.
Ama izlemek de zevkli oluyor GTA'yı.
Outlast 20 bölüm olmuş bir adamda.
Sen hiç çekmiyorsun Outlast.
Ne diyeyim, yemiyor. Yemiyor, ne yapayım?
Anladım.
Tabi belki bu akşam çekerim, hatırlattığın iyi oldu. Aslında bu akşam şey çekeceğim. Need for Speed Most Wanted.
Ne? Most Wanted.
Evet, Azat çok istiyor.
Azat.
Evet.
Daha yeni mi keşfetmiş o oyunu?
Hayır. Çok seviyormuş o oyunu da. Enes, itemlerimi chest'e koyuyorum. Çok acıktım, öleceğim ben. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Vii. Bu da bizim açlık çaremiz arkadaşlar. <coughs> Burnuma vurdular. Burnuma ağrıyor.
Ha, ben önüm ağrıyor.
İtemler. Kaç tane cobblestone var?
Bende mi?
He.
12.
12. Biraz daha kas da şey yaparız. Oha, spawner oldu. Enes gel, zombiler geliyor.
Hani?
Skeleton ok atıyor. Enes gel buraya. Enes gel buraya, öleceğim.
Anam olmuş. Senin üstünde şu an ok var.
Vallahi mı?
Vallahi.
Za. Aa, kemik geldi. Bone meal yapıp ağaç büyütelim mi?
Aynen.
Skeletondan kemik düşüyor ya.
Evet.
Aa bak, o yönü de iyi oldu ha. Aa büyüdü bile. Bir tane çaktım, büyüdü. Aa iki tane ağacımız oldu Enes.
İyi, iyi, iyi. Aferin aferin. Ben keserim onu.
Sen ağaç kes. Hiç işin yok, ağaç kes.
O zaman sen de biraz cobblestone kas.
Bir dakika. E tamam, iki tane doğdu bu kadar. Oo, örümcek spider var. Oha! Mor spider sanki. Enes iki tane ipimiz oldu. Enes.
Anladım anladım.
He tamam. Cevap vermeyince şey oldu sandım.
Yaprak kesiyorum.
Yaprakları çok kesmene gerek yok ya.
Spawner da oldu. Biz şimdi o spawner'ı büyütürüm ben biraz daha. Neyse ben cobblestone kasayım. Çok güzel oldu ha spawnersız çünkü Skyblock zevki çıkmıyor değil mi?
Evet.
Enes şey versene.
Evet.
<coughs> Sendeki cobblestone'ları.
Tamam bir dakika vereceğim.
Tamam. Her gittiğinde bir şey çıkıyor da şimdi çıkmadı. Ben biraz daha büyüteyim burayı. Çok güzel ya spawner'ın olması. Ben az şey zombi şeye geliyordu zaten. Bizim adaya doğru geliyordu, ben son dakikada gördüm. Sen de cobblestone'ları atsana. Tamam sağ ol. Teşekkür ederim. Aha. O Enes iki tane spider var, gel.
Geliyorum.
Spider. Oha beni aşağı attı.
Kendileri de düştüler biliyor musun?
Oğlum bende set vardı.
Aa, kötü oldu. Hem
Oğlum sen tahtaları şeye koy bence. Şey cobblestone kassana sen de, bende kazma yok. Enes.
Tamam bir dakika.
Ne var ki?
Baran al sen şunu, şimdilik benim işime yaramaz.
He tamam. Sen biraz cobblestone kasar mısın Enes?
Tamam.
Ben 9 tane yetiyor sanırım. 9 muydu 12 miydi neydi?
Tamam 12 tane kasarım.
Oğlum ya beni aşağı nasıl attılar ya? Enes sana 13 tane cobblestone borcum var ha.
<laughs>
Ya yine spider doğmuş. Oğlum skeleton da olsun azıcık. Aa spider ay oldu. Enes spider gözü yemek ister misin?
Hayır istemiyorum. Hakikaten o spider gözü yemeğe mi yarıyor?
Evet ama zehirleniyorsun.
Baran arkana bak.
He. Can. Oley.
Hadi ben intihar ediyorum.
Neden?
Sence?
Acıktı yazık.
Aynen.
Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Enes.
Hı.
Atlamadım mı hala?
Atlıyorum ama bu sefer lavda öleceğim. Bak Baran. Elveda.
Ne?
Bu sefer lavda ölmek istiyorum.
Enes ben sana şey yapıyorum o zaman. Sende kılıç yok ya, ben sana kılıç yapayım dur.
Tamam, ben sana kılıç yaptım. Chest'e koydum.
Al kılıcım, al senin olsun yar.
Oğlum yine de yok lan. <laughs> Yine yoklar. Skeleton istiyorum ben.
Tamam, her şey şu an chest'te, bir tek benim setim bende.
Şu cobblestone'ları alayım da 3 tane. Sen cobblestone kas da büyütelim. Oğlum ben spider'ları hiç sevmiyorum ha.
Tamam. Bende.
Çok kötü vuruyorlar öküzler.
Öyle ses çıkartıyorlar ya.
Aynen. Ben bir an gerçekten spider geldi sandım. Çok iyi çıkardın. Tebrik ederim. Birkaç dakikamız olmuş. Ona bakalım, ona göre devam.